Kendinizi tanıtır mısınız bize bilmeyenler için?
Ben Emir Günaydın, Yalovalı olarak anlatayım. Yalova'dan Sabiha Gökçen'e ve İstanbul'a yolcu taşımacılığı yapan İstanbul Konfor firmasının sahiplerindenim. Aile şirketimiz. kırk yıldır yolcu taşımacılığı işi yapıyoruz Türkiye genelinde. Yalova'da son yedi senedir Yalova, Bursa, Sabiha Gökçen, İstanbul Havalimanı arasında taşımacılık yapmaya çalışıyoruz. Öyle bir firmanın sahibiyim.
Peki senin mağduriyetin nedir abi? Anlatır
Şöyle çok zaten ben bir gazeteci arkadaşım vardı. Dedi bu olayları kitaba dökmen lazım. Zaten bu Ramazan'dan sonra bir kitaba dökeceğim de. Burada sadece bu konuya özel çok da zaman ve insanların kafasını bulandırmak istemiyorum. Yalova'daki başımıza geleni sadece anlatayım. İstanbul tarafında Sabiha Gökçen'de zaten bizi çalıştırmamak için inanılmaz aktarasyonlar var. Niye çalıştırmamak için diyeceksin. Çünkü havalimanları rantlı bir yerler. Orada bir liralık suyu elli liraya satılan bir yer. Onun için oradaki bu zihniyete sahip kişiler kendi belirledikleri adamlara, firmalara buraları verip oradan inanılmaz karlar sağlıyorlar. Biz de yapı itibariyle Karadeniz'i ve direkt Allah'a bağlı olduğumuz için, kimseye de boyun eğmediğimiz için biz de burada mücadele vereceğiz, yolcu taşıyacağız ama kimseyle de ikili farklı ilişkilere girmeden adaletli ve vatandaş odaklı taşımacılık yapacağız düsturuyla bu işe başladık ama tabii engellemeler orada da olduğu gibi burada da şimdi karşımıza çıktı.
Sabiha Gökçen tarafının engellemelerini açtınız değil mi?
Yok canım, bak şöyle bir şey söyleyeyim. Yalova halkı bütün belgelerimiz olmasına rağmen bize o işi yaptırtmak istemeyen kamu ve özel kuruluşlar inanılmaz cezalar kesiyorlar bize. Her şeyimiz olmasına rağmen yirmi sekiz milyon ceza kesildi bize bu zamana kadar. Sırf bu işi biz yapmayalım, birileri yapsın diye. Bunlarla mücadele ederken bir de geldik Yalova'ya. Yalova'dan dedik otogarda acentamız vardı. Orada ufak tefek hırsızlıklar olunca dedik kendi yazıhanemizi alalım. Müracaat ettik işte yılbaşında iki ay evvel belediyeye, Yalova Belediyesi'ne dedik ki burada biz bir yazıhane istiyoruz. Yazıhaneleri zaten bomboş duruyor yıllardır. Bir tanesini bize verin. Dört aydır bize oyaladılar bizi. O oldu, şu oldu, işte bilmem ne oldu. Şifayen tabii. En sonunda işte baktık burayı bize birileri bu işe çivi koyuyor. İkinci kanaldan konuşunca bize sözleşmeyi Şubat'ın ilk haftasında bir sözleşmeyi yaptılar. Ondan sonra bir iki hafta sonra evrakları yapmaya koyulduk işte o yazıhanenin açılış falan bir masraf ufak tefek şeyleri vardı. Dediler bize ki bu yazıhaneyi size veremeyeceğiz.
Neden veremeyecek?
Veya neden veremeyeceklerini diye demediler. Zaten ilk oyalamaları da zaten Mantıksız oyalamalarıydı.
Neticede ortada bir sözleşme var.
Sözleşme var ama yani tabii biliyorsunuz eğer bazı kurumlar kötü kişi, cahil, kötü kişilerin eline geçince bahaneleri çok olur veya cesaretleri de oluyor. Çünkü hesap sorulmadığı için bu adamların maalesef bir sebep göstermeden de böyle bir şey yapabiliyorlar. Bütün evraklarımızı yaptık fakat ona rağmen yazıhaneyi veremeyeceklerini söylediler. Hatta savcılığa bile gittim, suç duyurusunda bulundum. Hatta öyle doluyum ki savcıya bile sizden bile bir şey çıkaramayacağımı bilmeme rağmen dine de bir dilekçe verdim. Onu bile yazdım yani çünkü maalesef Türkiye'de her şey iyiye gitmiyor. Bunu herkes biliyor. Ben de bunu gizlemeyeceğim. Çok da kibar da olmayacağım.
Suç duyurusunda şeyde mi bulundunuz?
Dolayısıyla
O belediyenin size yapmış olduğu
savcılığa tabii onu da anlattım. Dedim kimse dedim bunu talimatını veriyorsa ortaya çıkarılsın. Çünkü sonuçta burada biz aslında kamu adına bir iş yapıyoruz. Çünkü vatandaşın toplu taşımacılık yapma şeyi engellenemez. Bu bir kamu hakkıdır. Çok büyük bir olay var aslında işin içerisinde ama tabii anlayana tabii. Her yerde böyle olay var da.
ne gibi bir olay var? Daha detaylandırır.
Yani işte yani, yani şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir firma bir yere taşımacılık yapıyor. Hem de her türlü riskleri göz önüne alıyor. Dünya kadar ceza yiyor. Sırf Yalova halkı oraya güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde, uygun bir şekilde gitmesini isteyen bir firma olarak bu bu şekilde engellenmeye çalışılıyor.
Sizin farklı rakipleriniz var mı Yalova'da?
Şöyle, şimdi normalde beş bin iki yüz on altı sayılı belediye kanununa göre belediyeler kendi il sınırları dışında faaliyette bulunamazlar. Fakat dediğim gibi bizim bu taşımacılık Sabiha Gökçen'de yaptıktan sonra bundan rahatsız olan o havalimanı işletmecileri ve kamu kurumlarının bazıları buraya kamuyu getirttiler. Bursa Belediyesi'nin aslında hukuken yeri yok. Konu Danıştay'da şu anda, o davada Danıştay'da ama tabii işte mahkemeler ne zaman cesaretli karar verecekler o zaman adalet tesis edilecek. Şu anda öyle bir şey mümkün değil de bakalım ne olacak. Kamuyu oraya getirdiler işte. Kamuyu oraya getirince Bursa Belediyesi buraya başladı. Bursa Belediyesi de tabii orada büyük bir yolcu potansiyeli var. Her gün de gelişiyor. Bursa Belediyesi'nin demesi şu: ben buradan büyük para kazanıyorum. Bu parayı da şehir içindeki kazancımı toplu taşımadan zarar ediyorum. Oraya süspanse ediyorum. Burada ben kimseyi görmek istemiyorum. Yani firma, rakip bilmem ne görmek istemiyorum manasıyla. Bizi oradan birinci, bizi orada müdahale eden Bursa Belediyesi aslında. Ondan sonraki onun yancıları diyeyim sana, havalimanındaki bazı kamu kurumları ve özel firmalar derken olay böyle bir yere şey yaptı. Belki de onun yansımasıdır buradaki bu müdahale. Onlar belki buraya müdahale etmişlerdir ama ben buradan yapıldığını düşünüyorum. Yani dolayısıyla bu mevzu bir hikaye gibi aslında. Bunu bir kitap yazacağız inşallah. Bir becerebilirsem işte Ramazan'dan sonra kafam yerine gelirse zaten bir İstanbul'da bir gazeteci arkadaşım bunun bir kitap olabileceğini bana söyledi. Eğer Ramazan'dan sonra kafayı toparlayabilirsek, sağlığımızda olursa bunu bir kitap yazacağım. Bu tabii bu kadar basit bir olay değil ama şöyle bir iki şifre vereyim. Ben Havabus'un da sahibiyim İstanbul'da. on bin yolcu taşıyorum. Havabus'la belediye adına taşımacılık yapıyorum İstanbul'da. İki hatta devlete, belediyeye üç yüz elli milyon kira verirken on bir hatta İstanbul Havalimanı'nın taşıma işini yapan Havais firması bizden fiyatları iki kat pahalı olmasına rağmen bir lira kira vermiyor. Yani bu çürümüşlüğün, bu kokuşmuşluğun buradaki gelmiş, işte buradaki de bir ufak bir yansıması bu Yalova'daki başımıza bir olay gelen bu olay. Olay çok derin fakat sizin anlayacağınız kadarıyla işte Yalova halkının veya kim bu konuya ilgi duyuyorsa büyük bir haksızlık, arsızlık var. Ha bunları da söylememin sebebi de şu. Ben memleketini seven bir insanın bu küçük adamların devlet kademelerinde olduğu zaman neler becerebildiklerinin bir örneği aslında bu. Bunu vatandaşın bilmesi gerekiyor. Hem de bu seçim zamanı gerekiyorsa seçim zamanı bilmesi gerekiyor. Ben bunun için geldim buraya, bunu söylemek istedim. Ben bir taraf değilim bu konuyla alakalı ama bu konuyu da anlatmak için geldim işte. Bana da zaman verdiniz, sağ olun. Vatandaş olarak, insan olarak, bu memleketi seven biri olarak, cesaretli biri olarak, gelecek nesillere güzel bir şey bırakmak isteyen biri olarak bunları söyleyeceğim ki insanlar da korkmadan yapılan eksiklikleri, arsızlıkları çok yiğit bir şekilde söyleyebilsin diye aslında bunları söyleyeyim. Yoksa bunların bana ekonomik olarak büyük zararları var ama o ekonomiden geçti. Çünkü memleket meselesi oldu bu meseleler.